Arnavutluk'tan oranın ileri gelen ailelerinden birisi kızlarını Türkiye'ye göndermiş. Burada bir cemaatin içinde kalmış. Ama ben de hiç sormam hangi cemaat diye çünkü ben ilgilendirmez o. <laughs> Orada kalmış, işte başını örtmüş, namaz kılmaya başlamış falan. Bir müddet sonra atmış başörtüsünü. Din buysa ben yokum, ben istemiyorum böyle bir şey demiş. Ondan sonra gidiyor, diyor ki bir Hristiyan olayım bari diyor. Çünkü dinsiz olmuyor. İnceliyor, inceliyor, Hristiyan oluyor, bakıyor ki o daha berbat. O zaman Yahudi olayım diyor. Diyorlar ki yok, annen Yahudi olması lazım. <laughs> Sonra benim yanıma geldi. Kendisi hukuk fakültesi mezunu. E, uluslararası avukatlık yapıyor. Çünkü İngilizcesi çok iyi. İtalya'da okumuş. Türkçeyi de iyi öğrenmiş. Bir de Arapça da öğrenmiş. Yani dini doğru anlayayım diye. Şu araştırmayı seven bir kız. Şimdi hocam ben seninle tez yapmak istiyorum dedi. E neyse geldi, derslere girdi falan. Sonra ona baktım derslerde böyle tavırları falan değişiyor. Sonra bana dedi ki ya hocam dedi, ben tez yapmış biriyim. Benim teze falan ihtiyacım yok. Ben sadece de bu dini doğru öğrenmek için geldim, senin yanında tez yapmak istedim. Eğer sen dedi diğerleri gibi anlatsaydın bu dini çoktan bırakmıştım. Hiç ihtiyacı yok çünkü uluslararası avukatlık yapıyor. Herhangi bir şey yok. Ona bir tez hazırlattım. Dedim ki bak sen hukukçusun ve Roma'da da okumuş birisisin. O zaman ben senden şunu istiyorum. Git Roma'ya, bizim mezheplerin aile hukuku dediği şeyin İslam'la uzaktan yakından alakası yok. Ne Kur'an'la ilgisi var ne Resulullah'ın uygulamaları ile ilgisi var. Ve mesela Kur'an-ı Kerim kadına pozitif ayrımcılık yapar. Mezheplerin tamamı onu ayağın altına atar. Dedim bunun İslam'la bilgisi yok. Git bak bakalım. Roma ve Yunan hukukuna göre bir incele o dedim şey Roma kaynaklarından. Bak bakalım ki nasıl bir şey bulabilirsin. Gitti geldi baktı ki Roma hukukunun esasları alınmış ve İslam hukuku diye bütün mezheplere yerleştirilmiş. Roma hukukunda kadının adı da yok. Erkek merkezli, baba da değil, erkek, kadının adı da yok. Mesela diyelim işte benim adım Abdülaziz. İki tane kızım var. Abdülaziz bir. İkinci kızım Abdülaziz iki. Evlendikten sonra kocasının adıyla. Mesela büyük kızımın kocası da İbrahim. İbrahim bir. Ha, bakın bir boşanma hukuku oluşturulmuş. Kadın ne yaparsa yapsın kocasından boşanamaz. Halbuki Kur'an-ı Kerim örnekleriyle birlikte kadına da boşanma hakkı vermiş, tek taraflı iradesiyle, mahkeme değil. Kadın erkek evlenirken gidip hakimin huzurunda mı evleniyor ki boşanırken hakimin huzuruna çıkıyorlar? Böyle şey olur mu? Kadının bir nezaketi vardır. Nezaketin istismar edilmemesi için kadın boşamak isterse araya hakemler girer. Erkek boşamak isterse onun hukuku ayrı. Gerçekten muhteşem bir aile hukuku vardır Kur'an-ı Kerim'de. Ama işte onu ortaya koydu ki Roma hukuku alınmış, bütün mezheplerde aile hukuku yapılmış. Şimdi bakın, Burada evli olanların hepsi bilir. Bir aile içerisinde kadın mutlu değilse o ailede mutluluktan söz edilebilir mi? Hiç mümkün mü? Aileyi bitirmişler. Aile diye bir şey kalmamış. Ben mesela çocukluğumda rahmetli annem o başından geçenleri anlatırdı, dinleyemezdim. Böyle içim bir şey yapardı. Öyle bir sistem oluşturmuşlar ki Kur'an-ı Kerim'de hududullah diye kelimeler geçer. Allah'ın koyduğu sınırlar. Allah'ın koyduğu sınırların kadınlarla ilgili olan kısımlarından çiğnenmemiş bir tane yoktur. Kim bu sınırları aşarsa Allahü Teala ona ağır ceza verir diye, cehenneme atar diye ayetlerde var. Bir tane yoktur. Miras konusunda kadınla ilgili şeyler istismar tamamen çiğnenmiştir. İşte aile konusunda çiğnenmiştir. Mesela adetli kadın oruç tutamaz. Niye? Allah oruçta yeme içmeden bahsediyor. Adetli kadın ne yiyip ne içiyor ki orucu olmuyor? Nereden çıkardınız? Orada da Allahü Teala hududullah diyor. Allah iki kişiye diyor, hastaysan tutmayabilirsin, yolcuysan tutmayabilirsin ama tutman daha iyi olur diyor. Ama onlar güneş batmadan önce kadın adet görmeye başlarsa orucu gider. Ulan ne yedi de gitti? Ne oluyor? Bu bir dışlanma. Efendim adetli kadın namaz kılmaz. Niye? Lan hangi ayette var Allah aşkına söyleyin. Ama hadis de uydurabiliyorlar bu tip şeyler için.